T B M M onayladı. yüz bin T L'ye kadar borcu olanlara Cumhurbaşkanı borç kapatma kredisi müjdesi. T B M M son dakika açıklaması ile borcu olan vatandaşlara güzel haberi duyurdu. Borcu olanlara yönelik yepyeni bir kampanya başladı. yüz bin T L'ye varan Cumhurbaşkanı borç kapatma kredisi onaylandı. Borç kapatma kredisi kampanyası kapsamında vatandaşlar borçlarını taşıyarak daha düşük faizle geri ödeme fırsatı bulacak. Yeni borç kapatma kredisi kampanyasının detayları da ortaya çıktı. Peki kimler borç kapatma kredisi alabilir? yüz bin T L borç kapatma kredisi aylık taksit hesaplaması ve detaylar haberimizde. Borç kapatma kredisi fırsatları vatandaşlar tarafından son dönemlerde yoğun bir şekilde takip ediliyor. Nihayet beklenen o haber, T B M M müjdesi olarak geldi. Yeni borç kapatma kredisi kampanyası başladı. Cumhurbaşkanı borç kapatma kredisi kampanyası kapsamında Ziraat Bankası yüz bin T L'ye kadar olan borçlar için finansman sağlayacak. Peki borç kapatma kredisi kimleri kapsıyor? Borç kapatma kredisi şartları neler? Borç kapatma kredisi başvuru şartları ve merak edilen tüm detaylar haberimizde. Ziraat Bankası yeni borç kapatma kredisi iki bin yirmi dört. Borç kapatma kredisi kampanyaları vatandaşlar tarafından yoğun bir şekilde takip ediliyor. Özellikle Türkiye'de ekonomik durum nedeniyle vatandaşın beyazı dağ gibi büyüdü. Bu sebeple de beslenme ödemekte zorlananlar devletten yeni kampanyalar bekliyor. Beklenen o kadar Ziraat Bankası tarafından verildi. Kamu bankası olan Ziraat Bankası yüz bin T L'ye kadar borç kapatma kredisi ve borç transfer kredisi veriyor. Cumhurbaşkanı borç kapatma kredisi başvurusu nasıl yapılır? Cumhurbaşkanı onaylı borç kapatma kredisi fırsatından faydalanmak isteyenler Ziraat Bankası şubelerine Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartları ile giderek başvuru yapabiliyor. Mutlaka borç kapatma kredisi başvurusu yaparken yanınızda gelir belgesi ve borç durumunu gösteren diğer belgelerinde bulunması gerekiyor. Sadece birkaç dakika içinde başvuru değerlendirme süreci gerçekleştikten sonra krediniz hemen onaylanacaktır. Borç kapatma kredisi geri ödeme nasıl olacak? Borç kapatma kredisi onayı geldikten sonra vatandaşları başka bankalarda olan krediye ve kredi kartı borçlarını Ziraat Bankası'na taşımış olacak. Ziraat Bankası geri ödeme sürecinde otuz altı aya kadar vade seçeneği sunuyor. Geri ödeme sürecinde borçların düzenli olarak ödenmesi gerekiyor. Ziraat Bankası'ndan borç kapatma kredisi kullananlar daha düşük faiz oranı ile geri ödeme yapabiliyor. Ziraat Bankası Cumhurbaşkanı onaylı borç kapatma kredisi vatandaşlarının şu ekonomik kriz sürecinde yaşadıkları zorlukların üstesinden gelmek amacıyla tasarlandı. Milyonlarca vatandaş otunu Van borç kapatma kredisi desteği sayesinde başka bankalara olan borçları tek bir çatı altında toplamak ve daha düşük faiz oranı ile ödemek mümkün hale geliyor. Borç kapatma kredisi kampanyası otuz bir Mart tarihine kadar devam edecek. Bu tarihe kadar başvuru işlemleri Ziraat Bankası şubelerinden, mobil bankacılıktan ya da internet bankacılığından yapılabilecek.